Önce şartlarımı dinle. Dinliyorum. Öncelikle müziğinizi kapatın. Arkadaşlar müziği kapatın.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Size kapatın dedim. Bu kapatın demektir. Buraya gelin ve bir şeyler alın. Açız. Yeni bir dükkanımız var. Neden alıcı yok? Çünkü evde kimse yok. Buradan bir şeyler alın. <gasps> Cici. Aa, merhaba Dana. Oyun mu oynuyorsun? Cici, evet oyun oynuyorum. Müşterim olmak ister misin? Lütfen. Hayır Dana, seninle oynamak istemiyorum. Ben artık yetişkinim. Ayrıca okuldan yeni geldim ve yorgunum. Cici, eğer benimle oynamazsan seni Diana'ya söylerim. Onun makyaj malzemelerini aldın. Ne kadar ispiyoncu birisin Dana. Tamam, neyle oynayacağız? Sen benim müşterimsin ve bu da senin kızın. Ne? Kızım mı? Evet Cici, bu senin kızın. Alışveriş yapmak için dükkanıma geleceksiniz, kafemi ziyaret edeceksiniz ve oradan bir şey alacaksınız. Dana, ciddi misin sen? Diana ve arkadaşlarının bana gülmesini mi istiyorsun? Çünkü ben bir yetişkinim ve bebeklerle oynamam. Cici, başka seçeneğin yok. Ya benimle oynarsın ya da Diana'ya anlatırım. Tamam, hemen yapalım ki kimse beni görmesin. Mükemmel. Şimdi müşterilerim olacak. Evet çocuklar, dinleyin. Şimdi piknik yapmak için evime gidiyoruz. Eğlenceli olacak.
Vay, eğlence.
Eğleneceğiz. Peki ne yesek? Bence şeker almalıyız. Başka? Pizza alabiliriz. Tabii ya, pizza sipariş edebiliriz aslında. Evet, her şey harika olacak. Hanımefendi, buraya gelin. Yeni dükkan açtık. Harika. Dana beni bebeklerle oynatıyor. Satış elemanı mısınız? Biraz alışveriş yapmam lazım.
Ben satış elemanıyım. Ne almak istiyordunuz? Burada çok çeşit ürünlerimiz var.
Harika seçim, harika seçim. Sence buna ihtiyacım var mı? Bu oyuncak domateslere, salatalıklara, çileklere.
Cici, bana daha önce ne söylediğini unuttun mu?
Peki, tamam anladım. Bana biraz çilek ve bezelye verir misin?
Al bakalım.
Ve biraz da portakal. Cici, kafemizi ziyaret etmek istemez misin? Ah, tamam, kafen nerede?
Otur lütfen. Lezzetli kızarmış ekmeklerimiz ve harika bir soğuk kokteylimiz var. İçmek ister misin?
Diana, havuzda yüzeceğiz değil mi?
Kev, hayır tabii ki. Dışarısı çok sıcak değil ve henüz su ısıtılmadı, bu yüzden hayır, bir dahaki sefere. Sanırım piknik ve biraz müzikle idare edeceğiz.
Ah, keşke oyunları hemen bitse, yoksa Diana ve arkadaşları bana çok güler.
Kokteyl çok lezzetli olacak. İşte milkshake ve tostunuz.
Tanrım, bana yazıklar olsun. Bebeklerle oynayan yetişkin bir kızım.
Başka bir şey ister misiniz? Vay canına. Diana selam.
Ah, çok utanç verici. Aa, selam. <laughs> Birlikte mi oynuyorsunuz? Cici, yeniden bebeklerle mi oynuyorsun?
Diana müşterim olur musun? Arkadaşların da olabilir. Biraz daha müşterim oldu.
Hayır Dana, gerçekten üzgünüm. Seninle oynayamam. Bunun için çok büyüğüm. Kızlar, bize yer açın. Şimdi müzik dinleyeceğiz ve piknik yapacağız.
Diana, biraz yer açın da ne demek oluyor? Biliyor musun? Buraya ilk biz geldik ve oynamaya başladık.
Evet Dana, hadi ama içeri geç. Ben de onlarla müzik dinleyip piknik yapacağım.
Cici, şimdi Diana'ya senden ve onun makyaj malzemelerinden bahsedeceğim.
Gençler hadi gidin. Buraya ilk biz geldik.
Oo,
Oo, Cici. Yani şimdi bebeklerle oynamayı seviyorsun öyle mi? Senin korkak olduğunu her zaman biliyorduk. Dana burada bekle. Korkak da kimmiş?
Sensin.
Diana, havalı olduğunu falan mı düşünüyorsun? Çünkü değilsin.
Doğru Dana. Buradan biz sorumluyuz. Siz sorumlusunuz öyle mi? Güzel. Siz burada küçük oyuncaklarla oynayın. Biz de burada pikniğimizi yapacağız. Evet, pikniğimize başlayacağız.
Cici, tepemizde piknik yapmalarına izin verelim.
Evet Dana. Ve oynamaya devam edelim. Ah!
Belki pasta ya da biraz çilek istersin.
Çilek! Diana, bu neydi? Cici'nin sıkıntısı mı var? Tanrım. Evet öyle, küçük bir hanım evladı ve kendisinin harika olduğunu düşünüyor ve gerçekten bu bölge sadece ona ait değil, bize de. Evet, hadi oynayalım.
Diana, biraz müziği arttır.
Tamam. Vah! Durun bakalım. <laughs>
Müziği kısar mısınız? Burada oynamaya çalışıyoruz.
Evet, eski moda müziğinizi kapatın.
Sen ne dedin Cici?
Yeter artık.
Artık oyuncaklarınızı toplayın ve bebek evinize girin. Bebek zamanı bitti.
Anladınız mı?
Diana, gidelim, konuşmamız gerek. Çocuklar duydunuz değil mi? Benimle konuşmak istiyor. Pekala, tamam.
Dana'nın aklında ne var merak ediyorum.
Evet,
Evet,
Evet evet, çok
çok ilginç.
gerçekten ne var?
ilginç.
Diana, müziğini şimdi kapatmazsan ve eve girmezsen anneme seni söyleyeceğim.
Ha ha ha. Çok korktum. Anneme ne söyleyeceksin ki?
Diana, anneme sormadan arabasını aldığını söyleyeceğim.
Ah Dana, o zaman ne olacak biliyor musun? Anneme yeni makyaj bazını ve aydınlatıcısını aldığını ve hepsini bebeklerin için kullandığını söyleyeceğim.
Diana, o zaman anneme öğretmenin numarasını kara listesine nasıl eklediğini, bu yüzden öğretmenin ona ulaşamadığını da söyleyeceğim.
Aa, öyle mi Dana? İyi. O halde annemin en sevdiği vazosunu nasıl kırdığını anlatacağım. Parçaları nasıl Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdığını da.
Diana, o zaman ben de anneme en sevdiği boncuklu sandaletini nasıl aldığını anlatacağım. Bu arada bunlar Louis Vuitton ve sen hepsini yırtıp onun yerine sahte olanlarını aldın.
Dana!
Evet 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 Diana. Anneme o sahte ayakkabıları soyunma odasına nasıl koyduğunu da anlatacağım.
İyi, peki Dana. Anneme benden bahsetmemek için şartların neler? Seni ispiyoncu.
Şartlarım mı neler? Dinle.
Dinliyorum.
Öncelikle müziğinizi kapatın.
Gençler, müziği kapatın. Nasıl
Nasıl
Ne, ne, Nasıl
yani?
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 Size kapatın dedim. Bu kapatın demek.
Tamam Julie, kapat şunu.
Ah.
Güzel. İkinci şartım da şu.
Neymiş?
Ben oyuncaklarımla oynarken burada piknik yapmayacaksınız. Örtünüzü çıkarın.
Gençler, matı geri sarın.
Ne?
Nasıl?
O zaman neden buraya geldik?
Diana ne oluyor?
Buraya rahatlamaya, piknik yapmaya geldik. Hey siz belalı çete. Size matı yuvarlamanız söylendi. Şimdi gidin ve yuvarlayın. Şuraya bak.
Ha, pekala, Diana matı kaldırmamı söyledi.
Her yerde patronluk.
Hadi yuvarlayalım.
Güzel. Diana, üçüncü şartımı öğrenmeye hazır mısın?
Evet, hadi söyle. Üçüncü şartın ne?
Diana, işte üçüncü şart. Diana, sen ve arkadaşların benim dükkanım ve kafemle oynayacaksınız.
Ne? Sizinle oynamayı kabul etmezsek ne olur?
Diana, o zaman anneme Cyril'i öptüğünü söyleyeceğim. Ha ha ha.
Şimdi çocuklarla konuşmam gerek. Pekala çocuklar. Mesele şu. Dana beni yakaladı ve anneme her şeyimi söylemek istiyor ve şu şartlara sahip. Ne şartı?
Ne şartı ya?
Bebekleriyle oynamamızı istiyor. Ne?
Ne?
Hayır.
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz, olmaz, hayır.
Aa, lütfen, çok basit.
Ee, burada bir pikniğimiz vardı. Peki oynamamız gerek.
İyi ama bu benim hatam değil.
Yoksa annen seni yakalayacak.
Katılıyoruz.
Katılıyoruz.
Anlaştık.
Evet, yaptık. Dana, şimdi ne yapacağımızı söyle.
Kev.
Julie, buraya gel. Neden sadece biz?
Neden sadece biz?
Alın onu. Bunlar sizin çocuklarınız.
Evet, alın. Ne?
Ne?
Siz ve çocuklarınız mağazamıza ve kafemize geleceksiniz.
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi oynayalım.
Ah, Dima öne çık.
Nat. Ah.
Ah, bu çok kötü.
İşte bebeğinizi alın.
Evet alın.
Diana
Diana ciddi misin? Nat başka yolu yok. Üzgünüm. Her neyse hiç bebeklerle oynadın mı? Oynadım ama uzun zaman oldu.
Ben hiç oynamadım. Hiç. Tamam, hadi gidelim.
Aa, Dana bu bizim bebeğimiz. Ben ve Artem mi?
Diana, anlamadın mı? Bebek arabasını al ve oynamaya gidelim.
Tamam. Hah, bu oyunları çok uzun süredir oynamamıştım.
Gelin ve satın alın yeni dükkanımız.
Ve beyler kafeyi de unutmayın. Hadi hadi oyun daha yeni başladı. Peki şimdi kafede miyiz?
Aslında hayır, bu bir dükkan. Ürünlerinizi seçin.
Pekala ne diyorsun Kev? Ne lazım?
Sanırım fasulye ve havuç.
Bunu alın.
Alalım.
Tamam.
Müşteriler gelin.
Net, neye ihtiyacımız var?
Özel teklif.
Wow, bunu sevdim hadi.
Alın.
Bu kadar. Dima yardım et. Hey, düşüyor.
Hey, dükkanımı kırma.
Merhaba, dükkanınıza geldik.
Pekala, tamam.
Pekala, lütfen bize biraz makarna verin. Ee, evet, buradaki domateslerden salatalık, aa, makarna sosu, biraz da meyve suyu
Ayrıca mantarlarımız var.
ve limon ve biraz da mantar.
İşte buradasın. Hepsi bu.
Bugün özel bir şeyimiz var.
Aa, reçelin yerde.
Evet, Art hadi yardım et. Orada boş boş durmayı bırak. Bu meyve suyu.
Makarnanız.
Aa, bu da. Evet, hepsi bu kadar. Teşekkürler. Bay bay.
Hoşça kalın.
Harika. Ve babalar ayakta kalacak. <laughs> Pekala çocuklar, ben sizin garsonunuzum. Bir şeyler sipariş edin, ne alırsınız? Cici söylesene, Dana seni onunla nasıl oynattı? Senin hakkında bir şey mi biliyor? Diana önemli değil, sana istediklerini getireceğim.
Pekala, tamam.
Ben bebeklerle oynarken çok kıkırdıyordun. Şimdi sen de oynuyorsun. Yeter artık Cici. Yarın başka bir yerde piknik yapacağız ve size nerede olduğunu söylemeyeceğiz.
Evet Gigi, burada kal ve bebeklerinle oyna.
Siparişiniz.
Aa, Dana, bu oyunu ne kadar oynamalıyız? Merak etmeyin, sadece birkaç saat, hepsi bu.
Evet, yarın yeni bir oyun bulacağız.
Ne?
Sen ne dedin?
Merhaba millet, ben Diana. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Küçük zili tıklamayı da unutmayın. İyi günler dileriz. Görüşürüz.